Ey Gani, çok zengin ve çok bağışlayıcı, ey Hamid, şükrün karşılığını veren, ey yoktan var edici Rabbimiz, bizi sana yakın olanlardan, razı olduklarından eyle. Kalbimizi zikrinden gafil bırakma. Sözümüzde ihlas, kalbimizde sabır, niyetimizde samimiyet olsun. Kalbimizde ne varsa en iyi sen biliyorsun. Bizi kendimize bırakma. Sözümüzde, özümüzde, niyetimizde bizi doğrulukla yaşat. Hatalarımızdan pişmanlık duyabilmeyi, affetmeyi, affedilmeyi, affınla huzur bulmayı bize nasip eyle. Bizi doğrularla karşılaştır, yanlışlardan uzaklaştır. Hayır olanı kolay, şer olanı zor eyle. Nefsimizin ve şeytanın oyunlarına düşürme. Kalbimizi kinle, dilimizi yalanla, gözümüzü haramla kirletme. Rızkımızı helalinden ver, az da olsa bereketli eyle. Bizi şükredenlerden, sabredenlerden, dua edip teslim olanlardan eyle. Sevdiklerimizi koru, yolumuzu aç, dertlerimize deva ver. Kalbimize huzur, aklımıza feraset, gönlümüze iman nasip eyle. Senin hoşnut olmadığın bir sözü, bir niyeti, bir yönelişi içimizde barındırma. Gözyaşımızı günah için değil, sana olan muhabbetle akıt. Evimizi huzurlu bir yuva eyle. Ailemize birlik, beraberlik, karşılıklı anlayış ve muhabbet ver. Anne ve babamızı razı olduğun kullarından eyle. Onlara sağlık ve afiyet ver. Eşimize sabır, sevgi, sadakat, bize şükür ve merhamet nasip eyle. Çocuklarımıza hayırlı ömür, helal rızık, güzel ahlak ver. Evlatlarımızı Kur'an'la yaşayan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını taşıyan imanlı kullarından eyle. Kalbimize korku değil huzur, dilimize kırıcı söz değil dua, yüzümüze öfke değil tebessüm yerleştir. Ey Allah'ım, bizi birbirine dua eden bir aile kıl. Dünya hayatında ayrılıklardan, ahirette azaptan koru. Cennette birlikte olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, her halimizi sana arz ediyoruz. Kalbimiz senin, hayatımız senin, ölümümüz de seninle olsun. Bizi razı olduğun kullarından eyle. Kalplerimizdeki dualarımızı hayırlısından kolayından bize nasip eyle Allah'ım. Amin.